Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Yama notlarına bakıyoruz. Evet, kanala video olmamın sebebi yine yama notlarıydı. Yama notları için bekliyorum çünkü bir video attıktan sonra bir gün bekleyip öyle videolar atıyorum. Kendime bir ara bırakıyorum yani. Update'in geleceği tarihe bakacak olursak 10. ayın ikisinde, yani lanet ay bilgim keşke beni iş yapmasa. Ekim'in ikisinde, evet, Hatter yani bir okyanus teması ile beraber geliyor. Daha doğrusu bir bu kalemon tarzında. Ki böyle bir şey olmasını bekliyor muyduk? Bekliyorduk. Yeni kahraman Hatter eklendi. Hatter'la ilgili zaten birçoğu şeyi anlatmış olmam lazım. En azından şey konusunda. Burak'la olduğumuz konusunda. Hatter'ın atak şeyine baktığımızda Sticky Teki, Basic Attack, iki tane hit count'un olduğunu görüyoruz. Öne doğru bir şey atıyor. Liquid atıyor. Bir sıvı atıyor. 600 vuruyor. Havada kullanımda ise şapkasını su doldurup 300 hasar vuruyor. Peekaboo. Öne doğru öncelikle, daha doğrusu olduğu yere bir şey bırakıyor. Şapka bırakıyor. Rakip atılıp rakibe hasar vuruyor. Sonradan o şapkaya değenlere ayrıyetten 600 hasar vuruyor. Havada kullanıldığında ise 3 saniye boyunca görünmez olabiliyor. Ve ayrıca bu 400 damage vuruyor. Gayet güzel ve kullanışlı şeylerden birisi. Şapkayı atıyorsunuz, görünmez oluyorsunuz. Rakibin arkasına geçip şapkanızı itip şapkanızı ışınlanıp tekrar şey yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. I'll mimic you. Seni taklit edeceğim. Ulti şarjının direkt fast olduğunu görüyoruz ki bu da demek oluyor ki sürekli ulti çalacak demek ki sizin ulti barınızın full olmasına veya full olmamasına veya Sylas gibi altınızı bir bar bittikten sonra çalıp çalmamasına değil, direkt skillinizi attığınızda çalacak. Öne doğru bir adet projectile atıyor. 400 hasar vuruyor. Tamamen kopyalıyor. Her saldırıda transformasyonun şeyi %9 azalıyor. Şimdi burada her saldırı diyor. Kim saldırdığında onu tam olarak anlatmamışlar. Rakip saldırdığında mı yoksa Hatter saldırdığında mı? Transformasyondan kastı bu arada. Sven veya da onu bilmiyorum. Sven veya Ducky'nin Braum'larından birisini kullanıyor olması lazım. Ama genel anlamına bakacak olursak Don Quixote ve Kaiser bunlar en büyük örnek transformasyon olarak. Çünkü hasar almaz yapıyorlar ve ağır bir defans kazanıyorlar. Igneous Prank. Basic attack damage'ini %48 artırıyor 3 saniye boyunca eğer rakibe skillinizle bir hamle yapıp tutturabilirsiniz.
Hatter's Flick kendisi skillinin cooldown düşürüyor. Eğer skilline teleport olmazsa. Büyük ihtimalle cooldown'ını 2'ye kadar düşürürler. Fazla düşüreceklerini sanmıyorum. Maksimum 2 cooldown olur çünkü skill damage da veriyor. İnsanlar skill damage ve basic attack oynayacaklardır büyük ihtimalle. Tabii yavaş yavaş şeylerine bakıyoruz. Method Acting kopyalanan ultinin hasarını %14 arttırıyor ve ultinin %100'ü kadarını geri veriyor. Tabi bunu yaparken transformasyon tipinde bir ulti de olup adamı öldürmeniz gerekiyor. Yani bu da demek oluyor ki Wuchi gibi bir şeyin ultisini çalarsanız ve eğer Wuchi dışında, yani Briar olabilir. Briar öldürdünüz. Süreniz bitti diyelim, Wuchi'ye tekrar ulti atıp ultisini alıp onu da öldürüp üçüncü kez Wuchi ultisini atabileceksiniz. Gayet güzel ve bozuk bir şeye benziyor. Tabi burada önemli olan ve artacak olan büyük ihtimalle ulti hasarı. Prevailing Copycat. Maça ultinin %60'ı kadarında şarjla başlıyor ve ultinin gereken şarj miktarını %6 düşürüyor. Bu da gayet kullanışlı olacak. Yani şu ana baktığımıza kadar Method Acting, Prevailing Copycat ve Ignition's Prank bayağı agresif build'larda kullanılacak gibi. Hatter's Fickle daha çok pasifist oynayanlar için büyük ihtimalle şey olacak. Crazy Hide and Seek. Olduğunuz şu anki lokasyona bir adet daha şapka bırakıyor ve eğer ışınlanırsanız bir kere daha arkanızdaki şapkaya ışınlanabiliyorsunuz ve skillinize bir adet cooldown ekliyor. Evet, skillinize cooldown eklemesi demek daha az spamlayabileceğiniz anlamına geliyor. Tabi insanlar Crazy Hide and Seek ve Hatter's Flick'i büyük ihtimalle combo olacaklar. Işınlanmadıkları sürece şey yapacak. Tabi bunu yapmalarına da gerek yok. Hatter's Flick ve Igneous Prank de kullanabilirler. Çünkü sadece hit atlıyor X'de. Ve Debut Pass'e Hatter geliyor ve evet, gördüğünüz üzere bir adet şapkası var. Burada dikkatimizi çekmesi gereken bir şey var mı? Yok ve Halloween. Evet, Halloween geri geliyor. Ve Halloween'e özel Halloween şeklinde geliyor. Daha çok palyaço şeklinde. Ve tabi Hatter direkt şeyle ilgili. Alice Wonderland ile ilgili. Emote'larını göremiyoruz. Kendisinin frame'i garip bir şekilde. Yo, tamam. Sezona uygun değil ama şey yapmışlar. Konfeti falan çıkartmışlar. Ve Enchantment Pickup, bunu geçiyorum. Zaten şey olacak. Ve Smash Legends'ın yeni chapter'ında Çin yılına özel olması lazım. Bu Bir tane zombi şey vardı. Ona benziyor daha çok. Soldier's Curse ve Soldier's Curse açıkçası üstteki kırmızı da güzel değil. Fena değil. Alttaki mavi de fena değil. İkisi de kullanılabilir. Ama ikonu mükemmel. <laughs> Arkada Bree'yi görüyoruz. Bree'in tabi sezonu çok garipti. Ve uyur gezer ayrıyetten bir dakika. Ve evet, dediğim gibi zombi şey var. Zombideki. Güzel açıkçası. Yani hoş ve kullanılabilir şeylerden birisi kendisi. Hemen aşağı bakıyoruz. Dikkatimizi çekebilecek bir şey var mı? Ve yeni görevler. Oyuna bir gün gir, oyuna iki gün gir. Hatter'la görevleri tamamla ki Hatter'la görevleri tamamlamak biraz zor. Takım arkadaşınızdan birisinin alması gerekiyor ve klan açmak artık krediyle beraber. Evet, Five and F. Taşlarımı geri istiyorum. Evet, cidden taşlarımı geri istiyorum. Ben taşları orada heba ettim ve hiçbir şekilde şey falan da yapmadım. Şu an krediyle direkt açılabiliyor ki oyunda zaten altından bol bir şey yok. Birçok kişi 1 milyon altındaki, ben de 1 milyon golda yaklaşıyorum. Birçok şampiyonun full olmamasına rağmen. Lobinin ekranı ve itemları Halloween teamine göre değiştirilmiş. Buton şey eklenmiş. Preview kısmına. Shop'ta tıkladığınızda artık orada direkt try yapabileceksiniz. Sanırım vardı ama nasıl yaptılar onu da göreceğiz ve yeni bir adet kodumuz tabi bu yama notu güncellememizde hiçbir yama notu yok. Daha doğrusu balans yok, dengeleme notu yok. Terrifying hala tek atacak ve burada gelen şeyleri teker teker bakacak olursak yeni kahraman, yeni skin, yeni bir adet event Hatter ile ilgili ancak Hatter olmayınca kasılmayan bir event. Yani takıma net olarak Hatter lazım olacak ve birçok kişinin de main'i büyük ihtimalle Hatter olacak gibime geliyor. Evet, yama notları bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.